Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle on beş soruda kümeleri bitiriyoruz. Bütün özet halini sorularda göreceğiz. Şimdi birinci sorudan hemen başlıyorum. A kümesini vermiş ve K A R diye söylemiş. A kümesi ortak özellik yöntemiyle ifade edildiğinde hangisiyle gösterilemez diye sormuş. Arka kelimesinin harfleri, kara kelimesinin harfleri, kar kelimesinin harfleri, yakar kelimesinin harfleri hangisiyle gösterilmez? Denizli ile gösterilmez. Neden? Eminim ki sizler de doğru cevap verdiniz. Çünkü yakar kelimesinde eğer yakar kelimesinin harfleri olsaydı ne olmalıydı bakın? Yakarın Y'si olmalıydı, A olmalıydı, K olmalı ve R olmalıydı. Ama orada ne var sadece? K, A, R harfi var. Y harfi olmadığı için D harfi, yani Denizli seçeneğiyle gösterilemez diyoruz. Geldik ikiye. Aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı farklıdır? Eleman sayısı çok kolaydı. Direkt sayıp buluyorduk zaten. Sayıyorum şimdi bakın. bir, iki, üç, dört. dört tane var. Demek ki eleman sayısı dört. Nasıl gösteriyorduk? S mesela A kümesi ise diyelim. S A diyorduk sayının S'si ve dört diye yapıyorduk. İkinciye geldim. Bakın her bir virgülün arasını sayıyordum. bir, iki ve üç ve dört. Bakın kocaman bir küme aslında ama dört tane elemanı var. İkincisine baktım. bir, iki, üç, dört. Yine dört. Dördüncüsüne baktım. Hepsi bir tane kümeden oluştuğu için herhangi bir virgülle ayrılmadığı için bunun da bir. Hangisi eleman sayısı farklı? Sadece Denizli seçeneğinin eleman sayısı farklı olmuş oldu. Yukarıda verilen bölgeyi gösteren ifade hangisidir? Çok kolay bir soru. Hemen bakın A kümesini vermiş, B kümesini vermiş ve tam ortayı taramış. Orta kısmı nedir? A kesişim B kümesidir. Bunu da yaptık. Bakın ne kadar kolay geldik dörde. A kümesi on beş, B kümesi on olduğuna göre A birleşim B en fazla kaçtır? Şimdi bana A kümesini vermiş, bir de B kümesini vermiş ama ben bilmiyorum. Bana A birleşim B'yi sormuş. En fazla dediği için sizlerin amacınızın aradaki, yani mesela şuraya ben on desem, şuraya beş desem mesela, bu şekilde ne olur bakın küme sayısı on beş olur. O yüzden yapabileceğiniz kadar en azını yapmanız lazım. Yani kesişim kümesini en az koymanız lazım. Bakın oraya on koyduğumda A kümesine beş kalıyor. Toplam on beş oluyor. Ama ben B kümesi ile A kümesinin kesişimine sıfır koyarsam on tane burada olur. on beş tanesi de burada olur. E toplam ne kadar olur en fazla? yirmi beş olarak Adana seçeneğini bulurum.
Geldik beşe. A birleşim B kümesini vermiş. A kümesi hangisi olamaz? A birleşim ne demek? Hem A'da var hem B'de var demek. Hangisi olamaz diye bakıyoruz. Bakın kümemizde birleşim demek. Dediğim gibi hem A'da hem de B'dekini alacağız ya. Yani tamamını almak istiyorum aslında. Denizli seçeneğinde E harfi var bakın. Eğer A kümesinde E harfi olsaydı şuraya E'yi de yazmak zorundaydı. Demek ki A kümesinde E yok. O zaman hangisi olamaz? Denizli seçeneğimiz A kümesi olarak alınmaz. altıya geldik. Elemanların kaç tanesi asal sayı değildir demiş. Önce asalları bulalım, işaretleyelim biz. iki asal, üç asal, beş asal, on bir, otuz yedi asal. elli bir asal değil. Çünkü elli bir üçe bölünen bir sayı. üçe bölündüğünde on yedi gelir. Kaç tanesi asal değil? bir, iki, üç, dört tanesi asal değilmiş. Denizli işaretledik. Geçtim yedi. Hangisi boş küme belirtmez? Boş küme neydi? Elemanı olmayan, yokluk belirtendi. Boş küme belirtmez dediğine göre Türkiye'de F ile başlayan iller, K harfi ile başlayan günler olmadığı için boş küme. Türkiye'de F ile başlayan il aklıma gelmiyor şu an. Bence bu da boş küme. Marmara bölgesindeki fabrikalar ona tam bölünen asal sayılar diyor. Bakın ona tam bölünen asal sayılar ne demek aslında? Ona hangisi bölünür? iki bölünür ve asaldır. beş bölünür ve asaldır. Bakın boş küme belirtmiyor. iki tane eleman var. Hangisi? Denizli. Marmara bölgesindeki fabrikalar neden boş küme? Çünkü herkes farklı bir fabrika söyleyebilir. Birisi tekstil fabrikası der, birisi yemek fabrikalarını söyler. O yüzden herkesin farklı dediği şeyler bizi yokluk belirtiyordu ve küme, daha doğrusu küme bile belirtmiyordu. Boş değil, küme belirtmez diyelim biz buna direkt. Daha doğru bir tabir olsun. Çünkü herkesin farklı bir şey söylediği bir küme haline geldi. Geldik sekiz. Hangisi yanlıştır? B kesişim C kümesi demiş, iki elemanlıdır. B kesişim C'ye bakıyorum. Ne, ne yapıyorduk? Bakın B'yi çiziyorduk. Bir de C'yi çiziyordum. Ve hangi ikisinin ortasında kalan yer, yani şurası. B kesişimde iki elemanlı mı? Evet, doğru. Hangileri var? B ve D harfi var. C kümesi dört elemanlıdır demiş. Başka bir renk alayım. C kümesi dört elemanlı mı sayıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın C'ni çizdim. C kümesini çizdim. Yuvarlağın etrafını sayıyorum ve dört tane, evet. A kesişim, B kesişim, C. Yani diyor ki hepsini kesiştir diyor. Zaten A ve B'yi kesiştirmiştik. Bir de A'yı tekrar alayım bakın. Hem turuncunun hem de yeşilin geçtiği yer neresi? Sadece şurası, yani B. Demek ki hangi kaç elemanlıymış B? Bir elemanlıymış. Sadece B var. A birleşim B dörttür demiş. Şurayı bir sileyim.
Karışık olmasın şeklimiz. A birleşim C dörttür. A'ya bakıyorum. A'da bir sürü eleman var. C'ye bakıyorum. Bir sürü eleman var. Bunların birleşimi dört olmaz. Daha da fazla geleceğini eminiz zaten. O yüzden cevap ne? Denizli seçeneğimiz. Geldik dokuza. Hangisi doğrudur demiş. Bir küme vermiş. Sıf, e, yuvarlak elemanı değildir A kümesinde. Yuvarlak nerede? A kümesinde var. Demek ki elemanı değil değil de ne olması lazımdı? Elemanı olması lazımdı. A yanlış. üç elemanıdır A'nın. üç var mı? Yok. Ne, ne olacaktı? üç elemanı değildir A olacaktı. Eleman sayısı sekizdir. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz doğru. Yıldız elemanıdır A'nın. Yıldız diye bir elemanı olmadığı için kümemizin elemanı değildir deyip çizgisini çekecektik. Ve C'yi de işaretledim sonuç olarak. on. Boyalı bölge hangisiyle gösterilebilir diyor. Hemen bakıyoruz şimdi. Bunu şıklardan bakacağız. A birleşim B birleşim C demiş. A birleşim B birleşim C nedir aslında? Hepsidir, tamamıdır. Demek ki burası bunu göstermez. Bir olan şıklar gitti. E zaten direkt Ceyhan'ı işaret. on bir. A birleşim B kaçtır demiş. A birleşim B'yi alırken bütün elemanları alıyorduk ama sadece her birinden bir kez yazıyorduk. Zaten A kümesini vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Bunu yazdıktan sonra B kümesine bakıyorum. biri yazmıştım zaten. üçü yazdım. beşi yazdım zaten. Tek yazmadığım yedi. Kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi elemanlıymış. on üç. Hangisi doğrudur? Beşiktaş ve Galatasaray'ın harflerinden kümeler oluşturmuş. Bakıyorum şimdi. A kümesinin eleman sayısı iki demiş. Eleman sayısı iki mi? Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eleman sayısı kesinlikle iki değil. Yanlış dedik. B'ye geldik. Kesişimleri iki elemanlıdır demiş. Hemen kesişimlerini bulalım. İki kümede de ortak olan harfler var mı diye. Kesişimlere bakıyorum. Hangileri ortak? B yok. İkisinde de E harfi yok. Ş harfi yok. İ harfi yok. K harfi onda da yok. T harfi var bakın. T harfi ikisinde de var ve A harfi ikisinde de var. Kaç elemanlı? iki elemanlı doğru. A birleşim B yedi demiş. yedi değil kesinlikle. Bakın burada bir kere iki, dört, beş, altı, yedi elemanlı zaten sadece burası var. Bir de buna Galatasaray'ın harfleri eklenecek. yedi elemanlı olmayacak. A kesişim B üç elemanlı demiş. Zaten iki elemanlı bulduk. Hangisi doğru? Bursa seçeneğimiz doğru cevabımız oldu. Son iki sorumuz kaldı. on dört. Hangisi boyalı bölge ifade eder? Bakın boyalı bölgelerde birinci bölge şurası A kesişim B bölgesi. Şurası ise B kesişim C bölgesi. Bunu nasıl bileceksin? Kapatarak yapabilirsin. Önce şurada C'yi kapat mesela, görme C kümesini. Şurası A kesişim B. Aynı şekilde burayı yaptıktan sonra da A'yı kapatıp bu kesişimi bulabilirsin yine. İfade nasıl ifade edilir? A kesişim B ile B kesişim C'ni birleştirirsem ifade etmiş olurum. Zaten tek bunu sağlayan Adana seçeneği. Şimdi on beşi çözmeyeceğim çünkü on beşinci soru hatalıydı.
Bir de on ikinci sorumuz mu? Birisi hatalıydı gençler. on beşte hatalı galiba. Onu da çözmeyeceğiz. Bu dersimi burada bitirdim. Yaklaşık on üç soruda kümeleri özetlemiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.